Ceza adalet sistemi, soruşturma, kovuşturma ve cezaların infaz aşamalarını kapsamaktadır bildiğiniz gibi. Bu aşamaların her biri diğerini tamamlamaktadır. Ceza adalet sistemine ilişkin olarak geride bıraktığımız süreçte önemli değişiklikler yaptık. Özellikle burada ana hatlarıyla değerli Hazirun'da milletvekili arkadaşlarımızla paylaşmak isterim. Çok önemli değişikliklerden biri sulh ceza hakimliklerine ilişkindir. Nerede bu konular tartışılsa dikey itiraz gelmeli şeklinde hep öneriler vardı. Bu toplumsal ortaklaşma anlamında çalışmalarımızda da tüm toplumun ve tüm paydaşların ortak dileğiydi. Bu konuda meclisimiz tarafından 4. yargı paketinde önemli değişiklik yapıldı ve böylece sulh ceza hakimliklerinin tutuklama ve adli kontrol kararlarına dikey itiraz usulü getirilmiştir. Yani sulh ceza hakimliklerinin belirtilen kararlarının itiraz halinde yine sulh ceza hakimliklerince incelenmesi yönündeki uygulamayı böylece kaldırmış olduk. 1 Ocak 2022 tarihinden itibaren artık tutuklamaya itirazlar Asliye Ceza Mahkemeleri tarafından değerlendirecek. Yani tutukluluğa itiraz artık bir üst mahkemede yapılacaktır. Önümüzdeki dönemde de oluşturduğumuz Ceza Hukuku Bilim Komisyonu, ülkemizin hepinizin yakından bildiği, tanıdığı ceza hukukçularımızdan oluşan Ceza Hukuku Bilim Komisyonu kurduk. Ve orada da değerlendirilerek özellikle toplum huzurunu koruyan mevzuat hükümlerini de gözden geçireceğiz. Örneğin trafik magandalığı gibi tabir edilen fiillere ceza artırımı gündemimizde bulunmaktadır. Yine vergi suçlarına ilişkin ceza adaletinin orantılılık ölçülük ilkesi çerçevesinde düzenleme ihtiyacı da olduğunu düşünüyoruz.